Bensiz mi gidecektin?
Sen beni mi bekledin?
Daha önemli bir işim yoktu.
Olsaydı beklemeyecektin yani.
Beklerdim. Olma ihtimali olmadığı için beklerdim.
Ama bu bir ihtimal.
Her şey zaten bir ihtimal değil mi Yasemin? Yaşamak, sevmek, ağlamak, gülmek, yanında olmak. Her yerde seni aradım. Yangın merdivenlerine bile baktım. Ama yoktun. Ben de en son geleyim burada bekleyeyim bari dedim.
Ya gelmeseydim? Başka yoldan gitseydim?
Beklerdim.
Hep mi?
Hep. Gelme ihtimalinin olması bile yeterliydi benim için. Evet. Her güzel masalın bir sonu olduğu gibi bu güzel gecenin de sonuna geldik.
Bıraktığın için ve bugün için teşekkür ederim.
Hiçbir şey yapmadım ki. Hatta çevrenin de etkisiyle hiç konuşamadık bile. Yarın bir gün dilim ve dudağım bana bizi Yasemin'e karşı neden hiç kullanmadın diye dava açarlarsa hiç sesimi çıkartamam. Ben de giyerim takım elbisemi. Çıkarım hakimin karşısına, derim ki dilim ve dudağım haklılar hakim bey. Benim hiçbir suçum yok. Bütün suç Yasemin. Çünkü o da benimle konuşmadı. Ne yapsaydım ben de böyle deli gibi kendi kendime mi konuşsaydım derim.
Gambazlayacaksın yani beni.
Adalete karşı boynumuz kıldan ince Yasemin Hanım. Ki zaten seni savunmaya kalksam ne yapacaktım ki? Dilim ve dudağımın gayet iyi, yeterli delilleri var. O yüzden sana da tavsiyem suçunu kabul et. Adalete karşı teslim ol.
Yani hayal gücüne karşı şapka çıkartılır aşk.
Senin de güzelliğine ve gülüşüne karşı.
<clears throat>
Yani eğer senin için de bir sakıncası yoksa biraz geleyim mi içeri? Konuşuruz. Hem belki dilimi ve dudağımı ikna edersin bana dava açmamaları için.
Doğru söylüyorsun. Mahkemeleri de boşu boşuna oyalamamış oluruz, değil mi?
Tabii.
E hadi gel de sana bir kahve yapayım.
Hadi ben de arabayı park edip geleyim o zaman.
Yasemin. Çağırdım Burak'ı da bir anda. Ya fotoğrafları görürse ne olacak? Of Yasemin of. Kahve. Kahveyi unuttum.